Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Valorant'ta crosshair'ınızı nasıl kendinize göre ayarlayacağınızı göstereceğim. Şu anda görmekte olduğunuz crosshair Valorant'ın size default olarak sağladığı bir crosshair'dır. Şekilde görmüş olduğunuz gibi, yani büyük crosshair sevenler için güzel olabilir fakat küçük crosshair sevenler için biraz büyük bir crosshair'dır. Crosshair çeşididir. Escape tuşuna basıyoruz ve nişangah kısmına geliyoruz. Nokta cross yapmak istiyorsak eğer iç çizgileri ve dış çizgileri kapatıyoruz. Ateşleme hatasını kapatıyoruz. Hareket hatasını. Ana çizgimizi görünür bir şekilde 1'e getiriyoruz. Merkez noktamızı açık yapıyoruz. 1'e 2. Bu biraz küçük gelirse Scream'in kullandığı 1'e 3 pozisyonuna alabiliriz. Şekilde gördüğünüz gibi nokta crosshair'ımız tamamlandı. Rengini de cam göbeği yaparsak biraz daha belirgin olur. İkinci olarak nokta hoşunuza gitmiyorsa iç çizgileri açıyorsunuz. Geri getiriyorsunuz. Klasik olarak 1-4 2-2 crosshair'ını yapabilirsiniz. Beyaz alalım. Artı crosshair'ını ise tekrar iç çizgileri açıyoruz. 1 4 2 0'a getiriyoruz. Artı crosshair'ımız oluyor. Bunlar genelde kullanılan crosshair'lar. O yüzden size gösteriyorum. Artı crosshair'dan ziyade şu crosshair de çok sık kullanılıyor. 1-3-2-1. Bunu da genelde sarı yaparlar kullanan kişiler veya yeşil tarzı veya 1-5-2-3. Bu crosshair de çok kullanılıyor. Evet arkadaşlar. Böyle crosshair yapmakla uğraşmak istemiyorsanız bir site daha var. Bu siteye bakarak da seçtiğiniz crosshair'ları kullanabilirsiniz. Bunu da size göstereyim.
Evet, sitemiz www.vcrdb.net sitesinden ünlü oyuncuların TenZ, Yay, Sacy, Forsaken, Depo olsun, böyle çeşit çeşit crosshair'ları görebiliyorsunuz. Bunlardan mesela Nivera'nın kullandığı crosshair'ı kullanmak isterseniz copy code yapıyorsunuz, kopyalıyorsunuz. Sonra oyunumuza geçiyoruz. Oyunumuzda Escape tuşuna basıyoruz. Profili içeri aktar kodu yapıştırıyoruz. Ve Nivera'nın crosshair'ı şu anda gelmiş bulunmakta. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.